Herkese merhaba. Bu benim ilk YouTube vlogum olacak galiba. <laughs> Bugün böyle bir çekime başlayayım dedim. Dünya Kupası'ndan yeni geldik. Ortalama bir hafta falan var. Bugün de 19 Mayıs nedeniyle, Gençlik Haftası nedeniyle Antalya'da bir il şampiyonası var. Öğrencilerimi ona götüreceğim şimdi. Hatta Yağız'ı almaya geldim. Yağız da daha henüz ortalarda yok. Cadde üstünden alacağız diye bozuk attı herhalde. Neyse bekleyelim bakalım. Evet, Yağız geldi. Şampiyon sporcumuz. Günaydın Yağız.
Abi günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Hazır mısın?
Evet.
Bu benim ilk YouTube vlogum. Bugün seninle başlıyoruz. Ne düşünüyorsun maç hakkında? Bugün karışık bir gün olacak.
Gene klasik abi, her zaman dövüşüyoruz zaten. Alacağız geleceğiz merak ettiğimiz.
Antalya'da zaten bir numarasın değil mi?
Ha, birisi abi.
Peki. İyi gidelim hadi Baran'ı alalım.
Hadi gidelim.
Yağız şeyden sonra sohbet edemedik. <laughs> Dünya Kupası'ndan sonra. Biraz Baran'ı beklerken muhabbet edelim. Nasıl geçti senin için?
Abi iyiydi. Benim zaten geçen sene dövüştüğüm bir çocuktu. Bu sefer geçen seneki videolarımı izlediğimden daha iki katı daha iyiydim.
Hı hı.
Ama şansı olmadı. Siz yoktunuz köşemde.
Ben de müsabakaya çıkıyordum.
O yüzden evet.
Aynı anda maçlarımız çakıştı ama ben seni izledim. Bu kez çocuğu biraz bokstan bozdun gibi yani.
İyiydi. Evet. Onu anladım. Bokstan bozulduğunu anladım ve boksa girdim.
<laughs> Ama biraz geç anladın gibi.
Evet.
<laughs> Maç da bayağı uzadı. Gördüm. Ekranlarda bir şey oldu herhalde. Maçın bir 10 dakika sürdü. Neyse, umarım bir dahakine daha iyi, erken anlarsın.
Daha iyi olacak.
Ben de inanıyorum yani daha iyi olacağına Yağız.
Evet.
Baran da gelemedi gitti.
İnşallah gelir.
İnşallah. Evet arkadaşlar, şampiyonumuz geliyor. Günaydın abim. Nasılsın?
İyi abi sen.
<laughs> YouTube vloguna başladık. Bu ilk çekim.
Çok iyi.
İlk çekimde sen de yer alıyorsun. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun yola çıkmadan?
Ya vallahi dördüncü şampiyonluğu almaya gidiyorum. Ne düşüneceğim? Üç tane namağlup şampiyonluğumuz var zaten.
Tamam. Eyvallah. Ben de bunu bekliyordum zaten. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar tartı tamam. YouTube vlogu için. Evet, devam ediyoruz. Kızlarımızın tartısı da tamam, gidiyoruz.
Yine el ayağı dolaşıyor.
Çok geçmiş. Çok heyecanlı mısın?
Yani
Evet, ilk maçın ya, onun için.
dün daha heyecanlıydım. Şu an birazcık daha geçti gibi.
Elisa, sen tartıda bir sıkıntı yaşadın. Konuşmayalım istersen.
Hocam benim dil altı getirdiniz mi?
Ben konuşmak istemiyorum.
Senin de dil altı hapın burada İlker abi. Herkese hayırlı olsun. Tartı bitti, şimdi kahvaltıdayız. Parça parça vlog çekmemiz lazımdı. Aslında biz bu olayda yeni olduğumuz için bizim takım gayet güzel, başarılı sonuçlar aldı. 7 kişi katıldığımız şampiyonada 5 altın, 1 gümüş ve 1 bronzla kapattık.
Gereken yapıldı.
Gereken yapıldı. Gözüme çok güneş vuruyor. İlk vlog biraz başarısız olmuş olabilir. Herkes kendine iyi baksın.